Biz iki litre suyu kaynattık Seval Hanım.
Heh.
İçerisine tarçınlarımızı ekleyeceğiz.
Şimdi iki litre suyumuzu tencerede tamamen böyle fokur fokur kaynattık mı?
Kayna, evet, kaynama derecesine geldi.
Kaynadı.
Malzemelerimiz muhtemelen ekranda geçecektir.
Evet, ekranımıza yansıyacak. İçine tarçınımızı koyduk. Sonra
Karanfilimizi ekleyeceğiz şu kadar, bir tatlı kaşığı kadar.
bir tatlı kaşığı kadar.
Ee, evet, sonra zencefil ekliyoruz.
Ay.
Zencefilin şöyle bir özelliği var. Kur'an-ı Kerim'de geçen tek baharattır. Zencefil olarak geçer.
Aa.
Ee, bununla birlikte özellikle hem kanser hastalıklarında koruyucu hem de tedavi özelliği var. Ee, bu alanda bilimsel yapım, yapılmış çok çok çalışmalar var.
Tazesi var, bir de bunun e, kurutulmuş olanı var. Hangisi daha elzem?
E, tazesini kullanmak çok daha etkili. Hı. Çünkü taze olduğu için içerisindeki birçok vitaminler daha çok aktif hale geliyor.
Hı hı hı.
Bağışıklık sistemini güçlendiriyor ve gribal enfeksiyonlarda bizim en çok başvurduğumuz e, bitkilerden bir tanesi zencefil.
Ya bağışıklığımızı yüksek tutmak için zaten zencefile e, bayağı bu aralar böyle bir çok yüklenmiştik.
Kesinlikle öyle, evet.
E, faydaları da o dönemden itibaren Kur'an-ı Kerim'e de dayanıyor diyorsunuz.
E, şimdi tabii ki çok faydalı ve Peygamber Efendimiz e, döneminde de e, şurubu yapılarak tüketiliyormuş e, zencefilin.
Hmm, zencefilin.
Ama Kur'an-ı Kerim'de zencefil değil, zencebil olarak geçer.
Zencebil.
Hı hı.
Aynı şey kastediliyor değil mi?
Evet evet, modern tıbbın e, özellikle bu alanda yapmış olduğu bitkilerin başında zencefil gelir.
Ha.
Yani zencefille ilgili literatürde çok çalışmalar görürsünüz. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, kanın e, yoğunluğunu e, azaltıyor, kan basıncını düşürüyor. Bununla birlikte ödem çok güzel atıyor ve en çok bağışıklık sistemini güçlendirmek için özellikle bu dönemlerde gribal enfeksiyonlardan korunmak için e, çok fazla kullanılıyor.
Hı hı hı.
E, tarçının biliyorsunuz çok faydaları var. Özellikle şekeri regüle ediyor. Yani bizim şu an yaptığımız şer- reyhan şerbetinin inanılmaz derecede faydaları var. E, hem
Hem de çok sağlıklı. Bu arada şerbet deyince insanın aklına şeker geliyor. Mutlaka işin içerisine şeker giriyor. Biz de şeker koyacak mıyız?
Biz şeker koymayacağız. Biz e, tamamen kimyasal işlemlerden geçmemiş bir nöbet şekerimiz var. Bunu kullanacağız.
O nedir? Nöbet şekeri.
Evet. Aha.
Nedir bu?
Mesela bu Osmanlılar döneminde özellikle çocuklarda ağız yaralarında ve boğaz enfeksiyonlarında çok fazla kullanılırmış.
Tatlı bir şey mi?
Tatlı, evet, bildiğim, evet, aha, ama işlenmemiş bir şeker bu.
Nöbet şekeri.
Biz genelde bunu kullanıyoruz. Ama e, arzu edenler şeker de koymayabilirler.
Aa. Ay çok güzel bir yapı.
E, soğuduktan sonra çok az bal da ekleyebilirler. Ama e, mesela ben e, şeker koymadan e, bir tane hurmayla reyhan şerbetiyle orucumu açabiliyorum.
Evet, şeker, şeker.
Hani o şeker ihtiyacını da koymayabilirsiniz.
Hiç şeker şundan da koymadan, nöbet şekeri de koymadan hurmayla.
Evet, koymayabilirsiniz. Reyhan şerbetiyle e, iftarınızı açabilirsiniz.
Hmm. Hmm, o da güzel bir seçenek.
Şekerimizi de ekliyoruz.
Bunları nerede bulabiliriz?
Bunlar birçok aktarda var, e, görebilirler. Bunun işlenmemiş kaya şekeri ve nöbet şekeri olarak geçiyor.
İşlenmemiş şeker.
Ama bununla birlikte bunun bir de öğütülmüşü oluyor. Genelde pastalara, böreklere e, ya da tatlı ihtiyacımızı, kekleri falan e, bu şekilde koyuyoruz. Öğütülmüş olanını koyuyoruz.
Hı hı.
Ee, şeker biliyorsunuz özellikle bütün hekimlerimiz sö- söylerler şekerden uzak durun diye.
Uzak durun. Evet, uzak durun diyorlar.
Ve şekerli içeceklerden de uzak, gazlı içeceklerden de uzak durmak gerekiyor. Özellikle koronavirüsün tetiklediğini biliyoruz hani bilimsel kurulun e, bize söylediklerine dayanarak.
Hı hı hı.
Ve içerisine çok değişik bir bitki koyacağız.
Hı hı.
Bu kakule.
O ne? Kakule, ha kakule.
Hı hı.
Şu şeylerde geçer, tekerlemelerde geçer. Oradan biliyorum ama hiç kendisini görmemiştim. Şu an çok yakından görüyorum.
Özellikle şey Hindistan yöresinde yetişen bir bitki bu.
Bir dakika, bir tanesini elime almak istiyorum. Böyle içini açmak istiyorum onu.
Mesela
Hindistan yöresinde.
küçük küçük çekirdekleri var bunun e, Seval Hanım.
Şey Hindistan'da.
Böyle çekirdekleri yediğinizde aroması ortaya çıkıyor.
Ama zaten çok sert bu. Çok sert bir şey bu. Bir dakika, şunu bir bıçakla kesmeye çalışayım.
Mesela bu e, Araplar bunun kahvesini yapıyorlar.
Şimdi merak ettim. Kakule, evet. Ya çok sert.
Kakulemizi de ekledik.
Mümkün değil.
Onu nasıl tüketeceksiniz?
Nasıl tüketeceğiz bunu?
E, bunu mesela ağız kokusu için ya da antibakteriyel özelliği de çok fazla var.
Hı.
Böyle bir tane ağzınıza alıyorsunuz tabii Ramazan dışında. Ee, hem ağzınızda yumuşuyor. Özellikle ben sütlacın içine falan koyuyorum. Çok değişik bir aroması var. Harika bir e, aroma içeriyor.
Aa, evet evet, çok ilginç bir kokusu var.
Belki küçük çekirdekleri var. O çekirdekleri ısırdıkça böyle e, aroması e, ağzınıza geliyor ve çok faydalı.
Hala açamadım.
E, sindirim
Heh, açtım. Açtım, görün çekirdeklerini. Evet, dinliyoruz sizi biz.
sindirim sistemi problemlerinde çok faydalı ve e, dünyanın en pahalı baharatlarından bir tanesi.
Öyle mi?
Evet, çok pahalı.
Hmm.
Biz bu şekilde malzemelerimizi koyduk.
Şimdi bunlar kaynamaya devam edecek mi?
Bunlar kaynamaya devam edecek.
Ne kadar kaynamaya devam edecek?
Bir beş dakika kaynayacak.
beş dakika daha kaynadı.
Daha sonra biz içerisine reyhanımızı koyacağız ve sonra e, üzerine limonumuzu sıkacağız ve en son.
Limonu ne zaman sıkıyoruz? Yani kaynama süreci bitiyor, kenara alıyoruz.
Evet. Yok, almıyoruz. Almadan önce.
Heh.
Almadan önce.
Şimdi o zaman onu da ilave edelim.
Hı hı.
Edecek miyiz?
Yo yo, biraz kaynasın. Bir iki üç dakika kaynasın.
iki üç dakika kaynayacak. Bu gördüğünüz bitmiş hali reyhan şerbetimiz.
Reyhan şerbeti Osmanlı saraylarında çok kullanılan bir şerbet ve Ramazan'da bizim vazgeçilmez şerbetlerimizden bir tanesi.
Şerbeti niye tercih ediyorlar? Özellikle Ramazan girdiğinde, Ramazan'a girdiğimizde hep böyle bir e, şerbet yapma telaşı, komposto, şerbet niye, yani nereden geliyor bu?
Komposto değil mi? Hem komposto şeyimiz var. E şöyle mesela Osmanlı mutfağı biliyorsunuz çok çok zengin. Ee, özellikle sindirim sistemini güçlendirecek, hazmı kolaylaştıracak. Bu yediğimiz yemeklerin hazmını sağlamak için genelde işte kompostolara ya da şerbetlere çok önem vermiş Osmanlı. Hmm. Mesela reyhan şerbetinin çok büyük bir özelliği de şu, vücudu içtiğiniz zaman serinletici özelliği var ve vücuttan ödem atıyor. Biliyorsunuz her Ramazan bu mevsime denk gelmiyor. Hani daha çok sıcak mevsimlere de denk gelebiliyor. Ondan dolayı çok serinletici özelliği var. Demir içeriği çok zengin. Özellikle hemoglobini düşük, kansızlık olan kişilerde biz çok tavsiye ediyoruz reyhan şerbeti.
Yapımı son derece kolay. E, yani bir on dakikanızı bile almıyor.
Benim anladığım kadarıyla siz de şekersiz tercih ediyorsunuz. Şekersiz yapmak da mümkün. Bu anlamda da e, bu, bunun çok özel bir yeri var.
Tabii ki. Kesinlikle öyle. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. E, ağız kokusuna çok iyi geliyor reyhan ve e, cennette reyhan kapısı var. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor.
Hmm.
Birisi size reyhan ikram ettiğinde lütfen onu geri çevirmeyin diyor.
Aa,
Orta Asya'da bizim e, kadınlarımız, e, Orta Asya kültüründeki kadınlar mutlaka böyle kulaklarına reyhan e, takar, öyle gezerlermiş.
ben de kokusuna bayılırım, bayılırım.
Çok çok hoş bir kokusu var gerçekten.
Salatada da çok güzel oluyor.
Evet.
Yani.
Ben Kafkas kökenliyim. Biz özellikle et yemeklerinde ve patates yemeğinde çok kullanırız e, reyhanı.
Evet.
Yani mutfağımızın vazgeçilmez bitkilerinden bir tanesidir diyebilirim. Hafif kaynıyor. Kaynamaya başladı.
Tamam, şimdi reyhanlarımızı artık atabileceğiz değil mi?
Seval Hanımcığım, bu işin mevsimi e, yaz olduğu için biz özellikle bunu bulmak mümkün yazın.
Bu kadar çok mu koyuyoruz? Çünkü bir bağdan fazla anladığım kadarıyla.
Bunun demet, bunun demeti birazcık şey e, yoğun. E, bir demet, bir buçuk demet yeterli oluyor. E, ama e, takipçilerimiz şunu da yapabilirler. Yazın reyhanı kurutup kışın da e, yapabilirler reyhan şerbetini.
Kurumuş haliyle de yapabilir miyiz?
Kurumuş haliyle de oluyor, evet. Bu şekilde kaynamış suyun içerisine bütün malzemelerimizi ekledik.
Hmm.
Bir beş on dakikada bu şekilde kaynatıyoruz. Daha sonra reyhanlarımızı ekleyeceğiz. Yıkanmış reyhanlarımız. Şu şekilde atacağız içerisine.
Evet, onları da ekleyelim. Bu ne kadar daha kaynayacak reyhanlar içindeyken?
Bu beş dakika daha kaynayacak.
Peki kurusunda aynı şey mi söz konusu? Yani o da bu kadar kaynar mı?
Kurusu, hayır, kurusunu da bu kadar kaynatmıyoruz. Çünkü kurusu çok ince olduğu için daha böyle. Mesela onu bütün malzemeleri kaynattıktan sonra tencereyi bir kenara alırsınız ve e, reyhanı eklersiniz. O şekilde olur. Bu bir...
Ya hiç şeker konulmamış hali hakikaten böyle şifalı bir şey gibi, içecek gibi bir şey oldu.
Eğer şeker koymazsalar e, tadını, reyhanın tadını ve içerisine koyduğumuz, koymuş olduğumuz karanfilin, zencefilin ayrı ayrı kakulenin tadını çok net bir şekilde alıyorsunuz.
Hmm.
Ve e, bununla birlikte bütün bu malzemelerin şifası da içine geçiyor.
E güzel bir yaz içeceği de olur bundan.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Yani evet.
Demir açısından çok zengin. Özellikle ben e, bayanlarımıza çok tavsiye ediyorum. Hemoglobin değerleri bizim Türkiye'de biraz düşük, kansızlık çok fazla, demir eksikliği çok fazla görülüyor bizim Türk hanımlarında.
Hı hı.
Özellikle hem kan değerlerini yükseliyor, yükseltiyor hem de demire çok faydası var.
Bu arada
Şimdi reyhan şerbetimiz Seval Hanım bu şu an hazır. Siz bunu dök, dökmenizi isteyeceğim. Bakın rengi nasıl değişecek.
tamam. Bir dakika şimdi e, seçebiliyor muyuz şu anda? Seçtik. Tamam, döküyorum.
Dökün, harika bir şey oluyor. Bakın çok, ay bu rengi o kadar çok seviyorum ki.
Bir dakika, bir dakika. Aa, güzel.
Mesela içinde tatlandırıcılar yok.
Heh.
Onun dışında aromalar yok. Son derece sağlığımıza faydalı.
Yazın mutlaka yapıp içeceğim içecekler arasına girdi.
Çok